Sadeleşiyor. 2'yi 2'ye böldüm 1. 6'yı 2'ye böldüm 3 oluyor. Kalan sayıları çarpıyoruz. Başka sadeleşecek sayı kalmadı. 1 kere 1 1. 3 kere 1 3 oluyor. İşlemin sonucu 1 bölü 3 olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Unutmayın, işlem sırasına uymak zorundasınız. İşlem sırasına uymazsanız sonucunuz yanlış çıkar. Bir başka örneğimiz 1 artı 1 bölü 2 çarpı 1 artı 1 bölü 3 çarpı 1 artı 1 bölü 4 şeklinde arkadaşlar ardışık giden sayılar karşınıza çıkabilir. Yine işlem önceliğine göre bakın çarpmalar var ve parantez içinde toplamalar var. İlk önce parantez içindeki toplamaları yapacaksınız. Kolay yoldan anlatmıştım bunu. 2 kere 1 2 artı 1 3. Bu işlemin sonucu 3 bölü 2. 3 kere 1 3 artı 1 4. Bu işlemin sonucu 4 bölü 3. 4 kere 1 4 artı 1 5 bölü 4. Bu işlemin sonucu da 5 bölü 4 oluyor. Arkadaşlar artık işlem önceliği çarpmaya geçti. Artık çarpma işlemini yapacağız. Sadeleşenler varsa sadeleştiriyoruz. Bunlarda genelde aynı yönde sadeleştirme vardır. Şöyle bakın 3'ler gidiyor. Sonra 4'ler gidiyor. Bak hep aynı yönde olur. Yukarıda 5 kalıyor. Aşağıda 2 kalıyor. Bu işlemin sonucu arkadaşlar 5 bölü 2 olarak karşımıza çıkar diyoruz. Şimdi arkadaşlar rasyonel sayılarda çok adımlı işlemlerin olmazsa olmazı merdivenli sorular. Bunlar şu şekilde 1 artı 1 bölü 1 artı 1 bölü 1 artı 1 bölü 2 şeklinde karşımıza çıkan sorulara biz merdivenli sorular diyoruz. Arkadaşlar bunları çözerken aşağı doğru inen merdivenlerde en aşağıdaki işlemden, yukarı doğru çıkan merdivenlerde de en yukarıdaki işlemden başlıyoruz. En aşağıdaki işlemden başlarsak arkadaşlar burada bir toplama işlemi var. Önce bu toplama işlemini yapıyoruz. 2 kere 1 2 artı 1 3. Bu işlemin sonucu 3 bölü 2 oluyor. Toplama işlemini yaptıktan sonra işlem sırası bu sefer bölmeye geliyor. Yukarıda 1 olması bizim için çok büyük bir avantaj. Çünkü yukarıda 1 olduğunda arkadaşlar aşağıdaki sayıyı yani 3 bölü 2'yi ters çevirdiğinizde yani 2 bölü 3 yaptığınızda bölme işlemini otomatikman yapmış sayılıyorsunuz. O yüzden aşağıdaki 3 bölü 2'yi ters çeviriyorum, 2 bölü 3. Şu anda bölme işlemini yapmış sayılıyorum. Sıra geldi tekrar toplamaya. 1 artı 2 bölü 3 işlemini yapacağım. 3 kere 1 3, 2 ekledim arkadaşlar. 3 kere 1 3, 2 ekledim 5. Bu işlemin sonucu 5 bölü 3 oldu. Tekrar işlem önceliği bölmeye geçti. Arkadaşlar 5 bölü 3'ü yukarıda 1 olduğu için direkt ters çeviriyorum. 3 bölü 5 yapıyorum ve bölme işlemini yapmış sayılıyorum. Şimdi 1 ile 3 bölü 5'i toplayacağım ve işlemin sonucunu bulacağım. 1 artı 3 bölü 5.
Evet, 5 kere 1 5, 5 artı 3 8 bölü 5 olur. Bu işlemin sonucu arkadaşlar 8 bölü 5'tir. Unutmayın, en aşağıdan başlıyorsunuz. Sonra toplama, çıkarma neyse bölme. Toplama çıkarma bölme. Toplama çıkarma bölme şeklinde sırayla gider. Yukarıda 1 varsa bölme işleminde yukarıda 1 varsa aşağıdaki sayıyı ters çevirmeniz yeterli olur arkadaşlar. Başka bir örnek mesela 1 artı 1 bölü 1 artı 1 bölü 1 <clears throat> eksi 2 bölü 5 diyelim. Mesela böyle bir işlem yapalım. Şimdi arkadaşlar en aşağıdaki çıkarma işlemiyle başlıyoruz. 5 kere 1 5, 2 çıktı. 3 bölü 5 oluyor. Sıra bölme işlemine geliyor. Yukarıda 1 olduğu için direkt ters çeviriyoruz. 5 bölü 3. Sıra toplama işlemine geliyor arkadaşlar. Balon yöntemiyle bakın büyüte büyüte gidiyorum. Sıra toplamada 3 kere 1 3 artı 5 8 bölü 3 oluyor. Bu işlemin sonucu 8 bölü 3. Yine bölme işlemine geliyor sıra. 8 bölü 3'ü ters çeviriyorum arkadaşlar. 3 bölü 8 oluyor. Bölmeyi yapmış oldum. Şimdi en son bu toplamayla işi bitireceğim. 8 kere 1 8, 3 daha cevabımız 11 bölü 8 oluyor. Bu şekilde aşağı doğru inen merdivenlerde aşağıdan yukarıya doğru işlemi yaparak böylelikle soruyu bitirmiş oluyorsunuz. Sıraya dikkat edin. Bir toplama çıkarma bir bölme, bir toplama çıkarma bir bölme şeklinde gider arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir de bu tip sorular var. Önden soruyu yazayım, zaman kaybetmeyelim dedim. Şimdi bunlar da arkadaşlar hem denklemlere hem de çok adımlı işlemlere giren bir konu. Burada az önceki yapmış olduğumuz balon yöntemini tersten uyguluyoruz. Yani en dıştaki işlemden içeriye doğru geliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada en dıştaki işlem toplama işlemi. İlk önce bu toplama işlemini dışarıda bırakacak şekilde diğer sayıları daire için alıyorum. Farz edin ki bu dairenin içi boş. 2 ile hangi sayıyı toplarsam 7 eder şeklinde soruyorsunuz. Bakın 2 ile kaçı toplarsam 7 eder? 2 ile 5'i toplarsam 7 eder. Demek ki bu dairenin içindeki işlemin sonucu 5 olmalı. Bunu dışına yazıyorum. Sonra arkadaşlar şimdi bölmeyi dışarıda bırakıyorum. Diyorum ki 10'u kaça bölersem sonuç 5 olur? 2. Ya da şöyle yapabilirsiniz. 10 bölü 5 2. Bu dairenin içindeki işlemin sonucu 2 olacak. Şimdi toplamayı dışarıda bırakıyorum. 1 ile kaçı toplarsam 2 eder? 1. Sonra diyorum ki 7'yi hangi sayıya bölersem sonuç 1 olur? 7. Burada x'imi arkadaşlar 7 olarak buluyorum. Yerine koyarak deneyebilirsiniz. Bakın x'in yerine 7 yazarsınız. 7 bölü 7 1 demek. 1 artı 1 2. 10'u 2'ye böldüm 5. 2 artı 5 7. Sonuç doğru çıkıyor mu diye bakarsınız. Az önce merdivenli sorularda küçükten küçük daireden büyüğe doğru gidiyorduk. Burada ise büyükten küçüğe doğru geliyoruz. Sırayla işlemleri dışarıda bırakarak en küçük daireye yani x'e ulaşmaya çalışıyoruz. Şimdi 8'i dışarıda bırakıyorum. 8'den kaç çıkarsa sonuç 3 olur? 5. Birinci dairenin dışına 5 yazıyorum. Sonra bölme işlemini dışarıda bırakıyorum. 20'yi kaça bölersem sonuç 5 eder? 4. Toplamayı dışarıda bırakıyorum. 1 ile kaçı toplarsam 4 eder? 3. 15'i dışarıda bırakıyorum. 15'i kaça bölersem 3 eder? 5. 2'yi dışarıda bırakıyorum. 2 ile kaçı toplarsam 5 eder? 3. Şimdi 9'u kaça bölersem sonuç 3 olur? X eşittir 3. En son soruyu sorarken lütfen dikkat edelim. Arkadaşlar x'in yeri önemli. 9'u hangi sayıya bölersem sonuç 3 eder diyoruz ve bu şekilde bölüyoruz. En dıştan başlıyoruz. Her seferinde bir işlemi dışarıda bırakacak şekilde sorumuzu çözüyoruz. Arkadaşlar şimdi geldik cebirsel ifadelere. Arkadaşlar cebirsel ifadeleri aslında biz size daha önce anlattık. Bununla ilgili bir videomuz da var ama ben yine de tekrar hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar bir ifadenin cebirsel ifade olabilmesi için içinde en az bir tane harf olması gerekir. İçinde en az bir tane harf olan ifadelere biz cebirsel ifade diyoruz. Örneğin 7x artı 2, 5x eksi 3, 6x artı 4y eksi 2 gibi ifadelere biz cebirsel ifadeler diyoruz arkadaşlar. Yani bir ifadenin cebirsel ifade olabilmesi için içinde arkadaşlar mutlaka ve mutlaka bir tane, en az bir tane harf bulunması gerekir arkadaşlar. Şimdi cebirsel ifadelerde mesela 8x ifadesini gördüğünüz zaman arkadaşlar bu görmüş olduğunuz 8x teriminde öndeki sayıya yani 8'e katsayı denir. Arkadaşlar bu sayı pozitif olabilir, negatif olabilir, rasyonel sayı olabilir. Hiç önemli değil. Yanındaki harfe yani bu x'e de arkadaşlar değişken denir. Diğer adıyla denklemlerde bilinmeyen olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. İkisinin toplamına da biz terim diyoruz. Cebirsel ifadelerde bir terim diyoruz arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Sonra benzer terim kavramı var arkadaşlar. Benzer terim. Özellikle benzer terim cebirsel ifadelerde toplama çıkarma işlemi yapacaksanız mutlaka ve mutlaka karşılaşacağınız bir ifadedir. Biz iki ifadenin benzer terim olup olmadığını anlamak için tamamen harfe bakarız. Yani önündeki katsayıyla hiçbir işimiz olmaz. Örneğin 8x ile 4x. Bakıyorsunuz her ikisi de harf olarak x var. Tamamen harfe bakıyorsunuz. Bakın harf ve harfin kuvveti aynı olmalı. 8x ile 4x benzerdir arkadaşlar. 5y ile eksi 4y. Bakın her ikisinde de y var. Benzerdir.
6x ile 4x kare. Arkadaşlar bunlar benzer değildir. Bakın burada x var, burada x kare var. Hocam ikisinde de x var. Tamam, ikisinde de x var ama birinde kuvvet yok. Yani gizli bir var. Diğerinde kuvvet 2. Yani x ile x kare aynı şey değildir arkadaşlar. O yüzden bu ifadeler benzer terim değildir. 5x ile 5y. Bunlar benzer midir? Hayır, değildir. Hocam ikisinde de 5 var. İki de ben benzer terimde sayıya bakmıyorum. Katsayıya bakmıyorum. Biz benzer terim olup olmadığına bakarken sadece harfe bakıyoruz. Birinde x var, birinde y var. Olmaz. Bu ifadeler benzer terim değildir. Peki 4xy ile 6xy benzer midir? Bakalım, burada x var, burada da x var. Güzel. Burada y var, burada da y var. Güzel. O zaman bu ikisi benzerdir. Peki x ile y'nin yerleri değişebilir mi? Yani 10yx 8xy. Arkadaşlar bunların arasında gizli çarpma işlemi vardır. Çarpma işleminde sayıların yerleri değişebilir. Harflerin yerleri değişebilir. Biz burada yerine bakmıyoruz. Sadece burada x var, burada x var, burada y var, burada y var. O zaman diyoruz ki bu ikisi benzerdir. Benzer terimde söylediğim gibi tamamen harfe bakıyoruz. Katsayılarla ilgilenmiyoruz. Eğer harfler ve kuvvetleri aynıysa benzerdir. Aynı değilse benzer değildir diyoruz. Bir kez daha hatırlatıyorum. X ile x kare benzer değildir arkadaşlar. Lütfen dikkat edelim. Arkadaşlar şimdi cebirsel ifadelerle ilgili bazı kavramlar vardı. Bunları bir örnek üzerinde açıklayalım. 4x artı 5y artı 6 cebirsel ifadesi için terim sayısı, bu ifadenin terim sayısı kaçtır? Değişken sayısı, bu ifadede kaç tane değişken vardır? Sonra sabit terim, bu ifadenin sabit terimi nedir? Veya bu ifadenin katsayılar toplamı kaçtır şeklinde sorular karşınıza çıkabilir. Şimdi arkadaşlar biz bir cebirsel ifadenin kaç terimli olup olmadığını belirlerken toplama ve çıkarma işlemlerine bakıyoruz. Her toplama ve çıkarma işleminin olduğu yerden bir kesik atacaksınız. Yani bakıyorsunuz burada toplama var, buradan kesiyorsunuz. Burada toplama var, buradan kesiyorsunuz. Kestikten sonra kaç parçaya bölünüyor buna bakıyorsunuz. Şunu söyleyeyim, toplama ve çıkarma işlemi terim ayırır. Çarpma işlemi ve bölme işlemi terim ayırmaz. Yani 5x artı 3 dediniz. Burada bakın toplama var. Buradan kesiyorum. Kaç parçaya ayrıldı? 2 parçaya. Diyorsunuz ki bunun terim sayısı 2'dir. Ama mesela 5x çarpı 3 dediğinizde bakın burada bir çarpma işlemi var. Çarpma işlemi terim ayırmaz. Yani buradan kesemezsiniz. Kesemediğiniz için bu ifadenin tamamına sadece bir terimli bir ifade diyorsunuz. Şimdi yukarıdaki örneğimize bakacak olursak toplama işlemi var. Buradan kesiyorum. Toplama var. Buradan kesiyorum. 2 kesik attım ve 3 parça oluştu. 3 parça oluştuğu için terim sayısı 3 diyorum. Değişken sayısı. Arkadaşlar değişken neydi? Harf.
Kaç farklı harf kullanılmış buna bakacağım. X ve Y olmak üzere iki farklı harf kullanılmış. Sabit terim. Arkadaşlar sabit terim yanında harf olmayan, genellikle sonda bulunan sayıdır. Gördüğünüz gibi yanında harf olmayan, bakın 4'ün yanında X var. Bu olmaz. 5'in yanında Y var. Olmaz. 6'nın yanında harf yok. Evet, sabit terim 6. Ama burada şuna dikkat edin. Önündeki işaretle beraber alacaksınız. Artı 6 ise artı 6'dır. Eksi 6 ise eksi 6'dır. Eğer burası eksi ise bunu mutlaka belirtmek zorundasınız. Yani sabit terim burada 6 olduğu için önüne artı yazmak zorunda değilim. Çünkü artı 6, ama eksi 6 olsaydı mutlaka eksi diye belirtmek zorunda olacaktım. Katsayılar toplamına gelince arkadaşlar, katsayılar toplamında da aradaki işleme göre siz de işleme sokuyorsunuz. 4 artı 5 9, 9 artı 6 arkadaşlar 15 oluyor. Cevabımız 15. Mesela bunlardan birisi çıkarma işlemi olabilirdi. Örneğin şunu kastediyorum. 7x eksi 3y artı 8 gibi. Arkadaşlar o zaman katsayılar toplamını buluyorsanız 7 eksi 3 5, 5 artı 8 13 olur arkadaşlar. Yani arada çıkarma varsa da çıkarma işlemi şeklinde yapacaksınız. Yani aradaki işlem neyse onu yapın. Katsayılar toplamı deyince illa toplayacağız diye bir şey yok. Aradaki işlem neyse onu yapıyorum. 4 artı 5 9, 9 artı 6 arkadaşlar 15. 7 eksi 3 4, özür dilerim şurası <laughs> hatalı olmuş. Aceleyle yapıyoruz. 7 eksi 3 4, 4 artı 8 12 oluyor arkadaşlar. Cevabımız 12. Kusura bakmayın, hızlı hızlı konuştuğumuz için orada hata yapmışız. Affınıza sığınıyoruz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Aradaki işlemlere göre yapacağız. Arkadaşlar cebirsel ifadelerde toplama çıkarma işlemi. Yine örnekleri önden yazdım zaman kaybetmemek için. Arkadaşlar toplama işlemi yapıyorsanız bakın benzer terimleri kendi arasında toplayacaksınız. Yani 4x ile 5x'i kendi arasında toplayacaksınız. Sayıları kendi arasında toplayacaksınız. Arkadaşlar 4x artı 5x 9x yapar. Artı 3 ile eksi 2'nin toplamına gelince arkadaşlar bu tam sayılardaki kurala göre yapılıyor. Gördüğünüz gibi zıt işaretliler 1 artı 1 eksi. Çıkarmak zorundasınız. 3'ten 2 çıktı. 1 kalır. 3 daha büyük olduğu için sonuç artı olur. Yani bu işlemin sonucu 9x artı 1'dir. X'leri kendi arasında, sayıları kendi arasında işleme sokuyoruz. İşleme sokarken tam sayılardaki kurala göre. Her ikisi de artıysa topluyoruz. Her ikisi de eksi ise topluyoruz. 1 artı 1 eksi ise çıkarmak zorundayız. Lütfen dikkat edelim. Şimdi çıkarma işleminde şöyle bir durum var arkadaşlar. Aynı tam sayılardakine benziyor. Şu eksi arkadaşlar çıkarma işleminin eksisini toplamaya çevireceğim. Toplamaya çevirebilmem için bu eksiği parantezin içindeki ifadelerin üzerine dağıtıyorum. Yani buradaki artı 2x Bu eksiden dolayı eksi 2x haline geliyor. Buradaki eksi 1 de arkadaşlar 2 eksi yan yana geldiği için artı 1 oluyor. Şimdi bu ifadeyi 4x eksi 4 ile toplayacağım. Yine x'leri kendi arasında işleme sokuyoruz. Bakın biri 4x, biri eksi 2x oldu. 4x'ten 2x çıkarsa 2x kalır. Eksi 4 ile de artı 1 işleme sokuyorum. Yine zıt işaretli olduğu için çıkarmak zorundayım. Sonuç eksi 3 olur arkadaşlar. Cevabımız 2x eksi 3'tür. Toplamada normal toplama yapıyorsunuz. Çıkarmada şu eksiyi kendinden sonraki parantezin içine dağıtacaksınız. Eğer dağıtmazsanız yanlış olur. Lütfen buna dikkat edelim. İçeriye dağıtırken içerideki ifadelerin işaretleri değişir ve ondan sonra toplamanın kuralları geçerli olur. Evet arkadaşlar, şimdi örüntüleri anlatacağım. Arkadaşlar örüntüler belli bir kurala göre dizilen sayılardan veya belli bir kurala göre dizilen şekillerden oluşur. Sayılardan oluşuyorsa sayı örüntüsü, şekillerden oluşuyorsa şekil örüntüsü adını alır arkadaşlar. Örneğin 1, 3, 5, 7 şeklinde dizilen bir sayıysa biz buna sayı örüntüsü diyoruz. Ya da işte birinci şekilde bir üçgen, ikinci şekilde iki üçgen, üçüncü şekilde 3 üçgen şeklinde bu şekilde şekillerden oluşuyorsa buna da arkadaşlar şekil örüntüsü diyoruz. Yukarıdaki bir sayı örüntüsüdür. Aşağıdaki ise arkadaşlar bir şekil örüntüsüdür. Örüntüyü oluşturan sayıların ya da şekillerin her birine arkadaşlar terim denir. Baştaki şu görmüş olduğunuz birinci terim ya da diğer adıyla birinci adım diye bilinir. Bu görmüş olduğunuz ikinci terim ya da diğer adıyla arkadaşlar ikinci adım olarak geçer. Aynı şey şekil örüntüsü için de geçerlidir. Arkadaşlar her örüntünün kendine göre bir kuralı vardır. İşte biz bu kurala genel kural diyoruz. Genel terim ya da genel kural diyoruz. Yani bu örüntüye ait bir formüldür. Bu formül bize örüntüyle alakalı soruları çözerken oldukça yardımcı olur. Peki ben bu genel terimi ya da genel kuralı nasıl buluyorum? Örneğin 3, 5, 7, 9 şeklinde giden bir örüntünüz olsun. Arkadaşlar burada sayıların artış miktarı bizim için önemlidir. Genel kuralı yani genel terimi bulurken biz artış miktarına bakarız ilk önce. Bakıyorsunuz her seferinde 2 artmış. Her seferinde 2 arttığı için arkadaşlar örüntünün genel terimi 2n ile başlar. Artış miktarı kadar n diyoruz. 2n ile başlar. Şimdi birinci terimi elde etmek için n yerine 1 yazınca 2 kere 1 2. 3 yapmak için ne yapmam lazım? Buna 1 eklemem lazım. İşte örüntünün kuralı 2n artı 1 oluyor. Tekrar anlatıyorum. İkişer ikişer arttığı için 2n diyoruz. Birinci terimi bulmak için n yerine 1 yazınca 2 kere 1 2. 3 olması için 1 ekleyeceğim. 2n artı 1 şeklinde örüntümüzün kuralını bulmuş oluyoruz.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi tahtaya 4 tane örüntü yazdım. Bu örüntülerin kurallarını bulalım. Hemen artış miktarına bakıyoruz. Arkadaşlar 4'ten 7'ye 3 artmış, 7'den 10'a 3 artmış, 10'dan 13'e 3 artmış. Her seferinde 3 3 arttığı için genel terimimiz 3n ile başlar. Şimdi birinci terimi bulmak için n yerine 1 yazıyorum. 3 kere 1 3. Nasıl 4 yaparım? 1 ekleyerek. O zaman bu örüntünün genel terimi 3n artı 1 olur. İkincisine geliyorum arkadaşlar. 5, 9, 13 diye gidiyor. Kaç artmış? 4 artmış. Kaç artmış? 4 artmış. O zaman diyorum ki bu 4'er 4'er artan bir örüntü. 4'er 4'er artan bir örüntünün genel terimi 4n ile başlar. 5, bakın birinci terim 5. Birinci terimi bulmak için n yerine 1 yazıyorum. 4 kere 1 4. Nasıl 5 yaparım? 1 ekleyerek. O zaman bu örüntünün genel terimi 4n artı 1 olur. Buraya geldim. Üçüncü örüntümüze. 2'den 5'e 3 artmış. 5'ten 8'e 3 artmış. 8'den 11'e 3 artmış. Her seferinde 3 3 arttığı için arkadaşlar genel terimimiz 3n ile başlar. Birinci terimi bulmak için n yerine 1 yazıyorum. 3 kere 1 3. Şimdi 3 kere 1 3. Nasıl 2 yaparım? Bu sefer çıkarmam gerekiyor. Kaç çıkarmam lazım? 1 çıkarmam lazım. Bakın 3 kere 1 3. 1 çıktı 2. Gördüğünüz gibi birinci adımı sağlamış oluyor. Dolayısıyla bu örüntünün genel terimi 3n eksi 1. Diğer son örüntümüze geliyoruz. Arkadaşlar bakıyorum beşer beşer artıyor. Beşer beşer arttığı için genel terimimiz yani genel kuralımız 5n ile başlıyor. 5n ile başladığı için arkadaşlar şimdi birinci terim bulmak için n yerine 1 yazıyorum. 5 kere 1 5. Nasıl 3 yaparım? 2 çıkartarak. Dolayısıyla bu örüntünün genel terimi yani genel kuralı da 5n eksi 2 oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yukarıda verilen örüntünün 30. adımındaki sayı kaçtır şeklinde bir soruyla karşılaştınız diyelim. Arkadaşlar bu tip sorularda tutup da 30. adıma kadar sayı yazmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bize verilen örüntünün genel kuralını öncelikle buluyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her seferinde 4 artmış. 4'er 4'er arttığı için genel kuralımız yani genel terimimiz 4n ile başlar. Birinci terimi bulmak için n yerine 1 yazarsam 4 kere 1 4. 6 olması için ne yapıyorum? 2 ekliyorum. O zaman diyoruz ki örüntünün genel terimi 4n artı 2'dir. Şimdi 30. adımı bulmak için bu örüntüde yani 4n artı 2 genel kuralında n gördüğümüz yere 30 yazıyoruz. Bu arada gizli çarpma var arkadaşlar. İşlem önceliğine göre 4 ile 30'u çarpıyoruz. 4 çarpı 30 120.
Artı 2 diyoruz ve işlemin sonucu 122 oluyor arkadaşlar. Yani bu örüntüyü ben 4'er 4'er arttırarak devam edersem 30. adımdaki sayı 122 olarak karşıma çıkıyor. Ne yapıyormuşuz? Önce genel kuralı buluyoruz. Genel kuralı bulduktan sonra n yerine 30. adımı sorduğu için 30 yazıyoruz. 4 çarpı 30 120, 2 ekliyoruz. 122 oluyor arkadaşlar. Bunlara lütfen dikkat edelim. Arkadaşlar yazılı öncesi genel bir tekrar yapmaya çalıştım. Bundan sonra denklemler ve oran orantı konuları kaldı. Onlar biraz daha yeni konular. Yine denklemler ve oran orantıyla ilgili zaten videolarımız var. Onları izlerseniz iyi olur. Bu anlatmış olduğum 4 konuyla alakalı video tam çekmemiştim. Tam sayılar ve rasyonel sayılar ve örüntülerle ilgili. Onları da buraya eklemek istedim. İnşallah faydasını görürsünüz. Kolay gelsin. Başarılar diliyorum.